Bugün biz bunu açacağız.
Balık oltası.
Çok, evet, balık oltası açacağız. Çok meraklıyım. Bakın şöyle göstereyim.
Evet arkadaşlar, şimdi Belinay bugün balık tutacak.
8 tane. Evet arkadaşlar, böyle.
Evet.
Renkleri de çok güzel, rengarenk.
Hadi başlayalım.
Büyük küçük 8 tane var.
Çok heyecanlıyım.
Bunun için leğene koyduk.
Çok heyecanlıyım, çok heyecanlıyım.
Aslında havuzda yapacaktık ama
Çünkü o zaman yakalaması çok zor olur diye ben böyle küçük bir leğene koydum.
evet.
Aslında çok küçük de değil leğenimiz.
Bayağı büyük. Ama çok küçük duruyor.
Ben zaten hastayım biliyorsunuz.
Bak her gün Belinay hasta zaten. Belinay sen hasta falan değilsin anneciğim.
Evet, bir türlü iyileşemedi ya. Bir türlü iyileşemedi.
Hadi şimdi aç bakalım oltanı.
İlk önce buraya çıkıyor. Buradan açma yeri var.
Bakayım.
Buradan.
Oradan mı? Yo, onu hemen yırt yırt anneciğim, öyle çıkaramazsın.
Yırt.
Heh, öyle aç aç aç. Biraz geri git ki Belinay göreyim ben. Heh.
Huhu. Ben şuna bakabilir miyim?
Çektim.
Yalnız balıkların renkleri çok güzel ha.
İncecik.
Ben ilk önce attım.
Ay, ayağıma geldi.
Attın mı? Belinay attı bile bir tanesini. Attı. Bakalım Belinay yakalayabilecek misin? Atmakta bir şey yok anneciğim.
Ay abla, bir tanesini atamadım. İki tane atamadım. Bir tane şöyle.
Belinay hangi renkler onlar? Her renkten iki tane var.
İki tane kırmızı, iki tane yeşil, iki tane mor, iki tane sarı.
Söyler misin? Evet. Aferin sana Belinay. Belinay bütün renkleri biliyor değil mi Belinay'cığım?
Bekle, ben şu oltayı açayım Belinay. Çünkü açması zor.
Heh, bağlı mı? Dur Belinay'a göster nasıl yapması gerektiğini.
Ben zaten biliyorum anne, izlemiştim videosunu.
Nerede izlemiştin?
Tut şunu Belinay, şu ipi. Ben şimdi bunu açacağım.
Nerede izlemiştin anneciğim?
Burada. Burada izledim.
Dur bakalım.
Aa, ben hiç görmedim senin izlediğini.
Oy! Dur.
Sahibenden.com.
Dur bakalım ablan onu yapsın.
Dur.
Evet.
Dur.
Anne tutabileceğim mi?
Evet arkadaşlar, Belinay
Ay.
Eğil, eğil, eğil.
balık tutmaya gelmiş. Belinay denize mi geldin sen? Nereye geldin? Göle mi geldin?
Dur, ben şunları biraz
Denize.
Dur ben biraz daha geriden çekeyim tam çıksın.
açayım. Aç, hadi yapabilirsin. Biraz daha. Yamuldu ya.
Başarabildi mi?
Hayır, başaramadı ya.
Başaramadın.
Böyle böyle yaparsan olur mu hiç?
Oo Belinay hadi anneciğim yakala bir tanesini.
Hadi, ha gayret.
Belinay yakalayamadın mı Belinay?
Bak sana bir kıyak geçerim.
Balıkların hepsi seni bekliyor Belinay. Bak gördün mü? Belinay balıklar seni bekliyor.
Böyle eliyle yapıyor.
Ama ya, ama ya.
Sar o zaman biraz makarayı.
Onunla alakası yok ki.
Tamam.
Ya belki biraz geniş geliyor olabilir. Tamam, yeter.
Tamam.
Yaklaştır. Bak o halkalarına geçirmen lazım Belinay. Evet anneciğim.
Evet.
Hah.
Biliyorum.
Hadi.
Evet az kaldı.
Ah, kaçırdı ya.
Kaçırdım Belinay ya. Belinay kaçırdın.
Ya, yakalayacağım.
Ha gayret. Birazcık bir milimle kaçırdım böyle.
Belinay kaçırdın. Arkadaşlar acaba Belinay tutabilecek mi balıkları?
Deneyeyim mi ben de bir kere?
Tuttum.
Tutmadı aslında ama.
Aa! Olsun, yakaladı. Bir şekilde yakaladı. Yakaladı. Belinay yakaladı balığı.
Dur bakalım. Saralım. Dur.
Tam sarmana gerek yok. Koy tabağına.
Taktı. Taktı.
Tabağına koy balığını.
Çıktı.
Tabağa koyalım.
Tabağını getir.
Ay.
Düştü.
Ama yakaladık sonuçta.
Evet. Belinay bir tanesini yakaladı arkadaşlar. Bakın.
Hadi.
Yeşil balığı yakaladı.
Şöyle beller salladığı için suyu çok yakındı.
Hani şarkıda var ya, kırmızı balık gölde.
Ne?
De sakın.
Onun gibi renkleri.
Evet, kırmızı değil mi?
Moru yakalamak istiyorum.
Kırmızıyı mı moru mu yakalamak istiyorsun?
Birazcık daha bu tarafa. Ama yani canım böyle olur mu hiç? Nasıl bir balıkçısın? Balığı böyle böyle mi yakalayacaksın?
Belinay'ın suratına bakar mısın? Belinay ne yapıyorsun sen anneciğim?
İki elinle bak.
Yakalayamadın mı?
Ben bir kere deneyebilir miyim?
Bir kere ablan yapsın bakayım. Evet, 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 evet.
Ya.
Aa, kaçırdın.
Bir saniye.
Kaçırdın Eylül. Dur ben yakından çekeyim.
Yapacağım. Hadi. Hadi.
Hadi, hadi yakaladın, yakaladın. Aa evet, Eylül yakaladı.
Bana ver.
Evet. Al balığı.
Elime ver.
Demek ki benden güzel balıkçı olurmuş.
Eylül yakaladı.
Allah!
Belinay istersen sen de ayağa kalkabilirsin. Kalk ayağa sen de anneciğim.
Olmuyor.
Karşıya geç. Karşıya geç anne.
Bu tarafa geç.
Bakayım.
Hey. Genellikle büyük balıkların çengelleri daha büyük oluyor.
Allah Allah.
Evet. <laughs>
Belinay o zaman sen moru yakalamaya çalışma. Kırmızıyı ya da yeşili yakala anneciğim.
Çünkü bak amorun burasında göz.
Moru. Moru değil.
<laughs> Bir balığın gözü çıkmış o yüzden.
Moru yakalamayacağım. Sarıyı. Ya sarıyı yakalayamıyorum.
Suda çıkmış.
Sizin yüzünüzden. Dur.
Aa, ne münasebet.
Belinay olta senin elinde. Ne alaka bizim yüzümüzden?
Evet, üstüme iyilik sağlık.
Çünkü götürüyor bir tarafa doğru.
Aa. Hadi yakala. Sen yakalayamıyorsun, bize suç atıyorsun Belinay. Çok ayıp anneciğim ya.
Evet, az önce arkadaşlar yakalıyor.
Bak bak <laughs> balığı çekiyor.
<laughs> Balığı alıyor. Ama balıkçım lütfen. Hadi. Bak kırmızı
Belinay bence istersen biraz daha yakından da yapabilirsin. Çok mu?
çok böyle, bence çok böyle.
Şey oltayı sar.
Ben oturacağım.
Tamam oltayı sar. Ablası sar oltayı biraz.
Dur ortayı sar bakalım. Dur sarayım oltayı. Bak arkadaşlar atıyorum normalde.
Sevdin mi Belinay, balık tutmak keyifli mi?
Çok sevdim. Evet.
Arkadaşlar böyle alıp tuttum geri çıktı yani elimde.
Hadi bakalım.
Atıyorum anne, atıyorum.
Hadi at bakalım.
Atıyor, atıyor.
Attım.
Atamıyor.
Aha Belinay nereye attın? Leğene attın oltayı anneciğim.
Bir.
2, 3. Ama olmuyor. Haydi.
Nerede? Burada bir tane balık var sarı.
Evet.
Tuttun.
Yakaladı mı? Yok, kaçırdı.
Aa. Aslında
Ben yakalamış gibi söyleyeyim. Değil mi anne?
Nasıl yakalamış gibi? Yakalarsan hayır. Çek bakayım. Hile yok, hile yok Belinay.
balığı alalım arkadaşlar. Üçüncü balığımız da.
Evet.
İki tane kırmızı balık yakaladı.
Aferin sana.
Kırmızı balık gölde.
Atıyorum.
Atıyor. Gözümüze giriyor galiba, bilmiyorum.
Hadi at artık Belinay şu oltanı ya.
Anne yakaladım.
Yakaladım. Balık da yüzüyor yalnız ha. Vallahi balıklar çok güzel yüzüyor suda.
Oo, içinden su çıktı. Dur koyalım.
Şimdi bir şey söyleyebilir miyim? Bütün büyük balıkları yakaladın. İki tane sarı, iki tane mor balık kaldı. Bunların halkaları daha küçük.
Evet.
Nasıl yakalayacaksın Belinay'cığım?
Ben de deneyebilir miyim Belinay bir kere daha?
Ben de çok merak ettim aslında.
Ben ilk önce deneyeyim onları.
Denemek isterim. Az kaldı. Evet, mor az
Morları.
İlk önce.
kalmıştı Belinay. Hadi Belinay'cığım, yakaladın mı? Bak bak, hile yapma Belinay.
<laughs>
Arkadaşlar Belinay hep hile yapmaya çalışıyor.
Ver yapayım bakalım. Tamam.
Hadi Belinay, hadi Belinay, hadi Belinay.
Arkadaşlar damla damla suları üstünüze akıyor.
Cidden ben de çok merak ettim. Belinay bir kere yapabilir miyim?
Evet.
Hadi bir kere yapayım.
Bana hayır dedi.
Ben anneyim.
Aa.
Olsun o kadar. Değil mi Belinay?
Evet.
Yalnız ucu çok hafif. Aslında ucu biraz daha ağır olsa.
Evet.
Anne, anne, anne,
Ağır olsa.
Çek bakayım, sen elini çek.
sarıyı yakala, sarıyı, anne, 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 anne.
Anne, anne, anne.
Yes. Bir seferde yakaladım.
Benim anneciğim. Aldım.
Bir tane daha yakalayabilir miyim?
Evet, ama sarıyı.
Evet, az balık öldü balık.
Sarı değil, moru yakalayacağım.
Ay, yüzünü ıslattın.
Şöyle olmadı.
Olmadı. Sonra sıra bende.
Sarı, sonra ben de, sonra ben de.
Bir dakika, bir dakika. Hareket ediyor ya, gittiği için şey yapamıyorum. Dur artık lütfen. Belinay yapma öyle.
Ama lütfen.
Getir.
Hayır Belinay, öyle olmaz. Dur Belinay, dur Belinay. Bak bak yakalıyorum.
Alın.
Evet. İkinci balığı da yakaladım arkadaşlar.
Sıra bende lütfen bir
Sıra bende.
Bir kere de ablan, sonuncuyu da sen.
kere. Bir kere.
Sonra bende.
Sonra bir kere ya. Tamam. Tamam.
<laughs> Tamam, ondan sonrakini ablan yakalasın, tamam mı?
Bir.
2, 3, at bakalım.
Attım.
Yaklaştır yavaş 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 yavaş.
Leyla her zamanki gibi, her oyunda olduğu gibi tini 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 ama.
Hadi.
Ama lütfen, lütfen hadi yani.
<laughs> Benim gülüşüne bakalım.
Gülmekten yakalayamıyor kız.
Evet arkadaşlar, Belinay bir tane daha yakaladı sarıyı.
Yakaladı.
Çok zor yakaladı ama yakaladı.
Bak. Ay.
Yakaladın Eylül. Arkadaşlar kaçırdım ben ama.
Böyle döndürüyordum.
Yakaladı Eylül ve bütün balıklarımız bitti. Yalnız çok keyifli bir oyunmuş. Aslında bunda var ya, iddiaya girip yapacaksın.
Evet. Evet ve bunu böyle daha büyük bir şeyde daha çok
Herkese. O zaman çok
Döktüm ben
balıkla.
zor olurdu.
hepsini. Yine döktüm burada.
Bak.
Aslında Belinay'ın küvetinde de mi yapabilirdik?
Evet.
Arkadaşlar gözleri çıkıyor balık <laughs> galiba.
Suda çıkıyor anneciğim. O kadarı da normal yani.
Evet.
İyi hadi Belinay'cığım. Arkadaşlara hoşça kal yapalım.
Biz bundan birkaç tane daha alıp yarışma yapabiliriz aslında, değil mi anne?
Hoşçakalın arkadaşlar. Dur.
Evet. Aslında böyle de olabilir.
Evet.
Herkese bir süre, o süre içerisinde yakalamak.
Evet.
Çok keyifliymiş.
Arkadaşlar bay bay.
Ben de çok sevdim. Belinay buraya bak anneciğim.
Bay bay.
Halı sırılsıklam oldu arkadaşlar bu.
Belinay bu tarafa bak. Islandı mı?
Arkadaşlar bay bay. Sizi çok seviyorum.
Sizi seviyoruz.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve like atmayı unutmayın.
Abone olmayı, like atmayı, unutmayın.
Hoşça kalın.
Aşağıya ve yorum yazmayı unutmayın.
<laughs>
<laughs> Dona kaldım. <laughs>